Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin on beş model Focus Titanium araca e, ekran teması Ford Performans logolu ekran teması uygulaması yaptık. Dilerseniz bir bakalım. Aracı çalıştırdığımızda R S logosuyla beraber bal petekli temamız geliyor. Kırmızı bir şekilde. Şöyle netleştirelim. Diğer menüleri de aynı şekilde alt teması bulunuyor. Dörtlü temaya ayrıca e, dijital hız ve alınan yol e, da ekledik. E, pusulayı ekledik. Gizli özelliklerini açtık aracın. Navigasyon uygulaması yaptık. Şu şekilde navigasyon uygulaması yaptık. Ayrıca geri görüş kamerası montajı da yaptık. Yaptırmak isteyen arkadaşları e, açıklama kısmında iletişim bilgilerimiz olacak. E, oradan bizle iletişime geçebilirsiniz. E, bekleriz Cadde Tuning olarak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.